Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz Minecraft'ta. Bugünkü serimiz Survival serimiz birinci sezon. Bu arada arkadaşlar yarın yeni videomuz olan şey videomuz gelecek. Soccer Champs Valencia serimiz gelecek. Ve arkadaşlar en önemlisi de bir tane videomda kardeşimle beraber video çekeceğim. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yeni bir dünya oluşturuyoruz. Gelişmişten şimdi düz dünya olmayacak. Biraz saçmalamayalım. En önemlisi de artık bir değişik bir ortalama bir yerde doğmamızı istiyorum. Mesela nasıl bir yerde doğabiliriz? Evet beyler. Burada doğacağız. Yaratıcı değil, hayatta kalmak normal. Hileler kapalı. Ve oluşturuyorum. Yeni bir sezon, bir seriye başlamış olduk bununla beraber. Arkadaşlar son videomuza genellikle çok az like ve yorum geliyor. Yani yorum atmanızı ve abone olmanızı tercih ederim. Çünkü yakın zamanda 40 abone olmamızı hedefliyorum. Abone olursanız sevinirim. Dünyalarınızı beta sürümünü yüklemeden önce yedekleyin. Arkadaşlar ben normalde beta değilim ama beta'dan ayrıldım ama oyun hala beta duruyor. Bunun için bana öneri verirseniz sevinirim. Evet şimdi doğduk. Ben burayı istemedim ama. Yakınlardadır. Biz bunun için bir göç edeceğiz galiba. Uzun ve yüksek bir yere çıkıp bunu halledebiliriz. Şu ağaca zıplayabilir miyim sizce? Lan. Niye düştüm lan ben? Şuradan atlayacağım. Hı. Allah Allah. Ya ben zıplama tuşuna basmıyorum öyle. Şimdi Allah! Olmuyor. Can kaybediyoruz ayrıca. Şurada maden varmış. Orada çok büyük bir maden. Girersek bizi yok ederler, o yüzden pek girmeyi tercih etmiyorum. Önce biz bir odun toplayalım. Sonra koyun öldürerek kendimize güzel yatak için eşya toplayabiliriz. Buradan çok koyun sesleri geliyor yarım saattir.
Ne olmuş lan? Bu ne oğlum? Xbox'tan bir şey geldi. Hı. Arkadaşlar ben hızlıca odun toplayıp geliyorum. Siz de o sırada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ben uzun bir yolculuk yaptım. 20 adet odun topladım üstüne. Bir arı kovanı kırdım. Çok zevkliydi ve niye orada kar var oğlum? 3 tane biyom var. Bak arkada normal orman var. Burada kar var. Burada sakura var. İleride normal orman var. İlk başlarda bir yerde şey var mı? Şey odunlar ya. Unuttum. Oğlum burada niye bir anda kar olmuş lan? Çok değişik. Buraya kar yağıyor ama buraya yağmıyor. Bir mantık hatası. Ya beyler ben müziği keseceğim ya. Müzik biraz çok şey ses. Ana müzik 50'dir. 50. Tamam şimdi artık odamızın bir tanesini artık ne yaptıysak bilmiyorum. Koymuştum bir yere. Gördüm o da bir tane. Benim az önce bir domuz geldi. Şu an yanında bir domuz var. Tamam kendime 4 tane 8 tane sopa yapayım. Bir tane şundan yapayım. Şunları alalım şöyle. O öyle çok fazla şeyim var. Odunum var. Yapacak başka bir şeyimiz kalmadığına göre artık evimizin yapacağımız bölgeyi seçmeliyiz. Böyle yolculuk yapalım. Video kaç dakika olmuş? Bekle lan. 5 dakika olmuş. Uf, çok güzel bir bölge. Evimiz için. Şuraya tam evimizi yapacağım. Burada iki koyun aynı arada. Kanka siz orada bir durun. Sen orada bir dur, tamam mı? Ben hızlıca geliyorum. Sen orada rahatına bak. Sen kazma. Bir tane de kılıç yaptım. Kadar iyi. Şimdi ilk önce şu koyun da iyi. Ama oradan düşecek gibi duruyor. O yüzden onu koruyacağım. Aferin dayım. O twerk mü çekiyorsun lan? Güzel bir tane yünümüz oldu. Şöyle ne yapacağız şimdi? Şuraya zıplayacağız. Ama diyecektim burada yıllar sürecek. Ya of.
Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Zor gibi zor zor. Buradan çıkılıyor mu? Ah, aferin. Çıkalım, tamamdır. Şurada da bir tane vardı. Oo. Dayı sen ne yapıyorsun? Sen bir sürprizim var. Hadi bay bay. Gel sen de. Tamamdır. Bir tane yatağımız oldu böylelikle. Neredeyse yatak. Yani yatağımızı yapabilecek kadar malzememiz var. 4 tane etimiz var yiyecek. Güzel oldu. Ve buraya bir tavuk geldi. O yüzden yemek toplayalım bu akşam için. Güzel yemeğimiz de var. Etrafta arılar var. Ne oluyor lan? Lan. Hiçbir şeyi çevirdim ha. Güzel, şimdi biraz odun şey yapmamız gerekiyor. Taş kazmamız lazım. Burada bir videoyu birazdan bitirmek değil de yani bir şey. O bir taş eşyaları yaptığımız zaman falan bitireceğim videoyu. İlk günümüz falan içerecek bu videoda. Yani ilk akşamımızı bitirelim, sonra videoyu da bitireceğiz. Zaten video şimdiden bile 5 dakika olmuş. Yakında da 10 dakika olur yani. Hızlıca bir taş kasıyoruz. Taş kasılalım. Maksimum kaç tane var şu an bizim? 24 tane taşımız var. Bize yetmez. Allah ne varsa yani şu bitene kadar. Kazma kırılana kadar yani. Güzel, burası hem evimiz olacak. Güzel bir bölge. Ama yeri de Şuraya yaparız da şuradan bir şey yapmak lazım bize. Genişletmek aslında bize şimdilik bu yeter. Güzel. Bir taş kazdık. Orada ayrıca evimizi yapacağım. Bekle lan, ne yapıyorum ben? Onu alıp hızlıca şuraya koyarız. İçine koyalım.
Birazdan burada balta yapacağım. Çünkü baltayı şimdi tahta balta biraz benim sinirimi bozan bir şey. Nerede lan evet şuraya. Kapı yapacağım birazdan. İçeri şöyle şuraya şunu koyalım. Bir mantıklı olsun. Crafting table'ımız diyecektim. Kapı yapmak lazım hızlıca. Akşam oluyor. Ya domuzun sesi çok komik arkadaşlar. Hızlıca olmamız gerekiyor çünkü akşam oluyor. Uhu 3. Hey dostum, ben arkadaşın, korkmana gerek yok. Şuraya koyalım şöyle. Tamam, kapımız hazır olduğuna göre kapayıp yatağımızı yapmamız bizim için önerilen bir davranıştır bence. Kaka sosu. Dostum bir yatak yaptım. Oho. Hey dostum ben. Evet arkadaşlar koyduk. Şimdi uyuyabiliriz. Sabah olunca daha fazla işimiz olacak. Gece boyunca uyunuyor. 10 dakika olmuş zaten videomuz. Evet, bence bu videoda bir tane de fırın yapıp videoyu bitirmek mantıklı olur bize. Ya dayı bir susun Allah'ını severseniz ya. Şu hızlıca şunları alalım. Şunu da şuraya yerleştirelim. Şuraya koyalım. Sen şuraya gel. Ya ne oluyor oğlum? Ha? Fırınımızı da şuraya koyalım. Bir tane sandık yapalım bence. Ben videoyu birazdan bitireceğim. Arkadaşlar size bir şey demeliyim. Bekle lan, ne diyeceğim unuttum. Ha. İki tane sandığımız diyecektim lan. İki tane sandık yeter bize. Bir anda şu üç tane yapıyordum az kalsın. 26, 27, 37 tamam. İki tane sandığımız var. Sandığımızda nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Evet, bu videoda bence evimizi yaptık. Temel attık. Temel eşyalarımızı hallettik. Eşya kasıldık. Evet arkadaşlar. Peki bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.